Merhabalar, Ayşe Ömer Dersimiz Oyun kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu videomuzda Ü harfi ile ilgili metinler okuyacağız. Önce yavaş, sonra hızlı okumalar yapacağız. Şimdi hep beraber başlayalım. Siz de benden sonra bolca tekrar edin. Ütüle, ütüle, ülkü, tülü, al. Ülkü, tülü, al. Tüm, tülü, ütüle. Tüm, tülü, ütüle. Ülkü, etek, ütülü. Ülkü, etek, ütülü. Onu ütüleme. Onu ütüleme. Ünal, ütülü, tülü, tak. Ünal, ütülü, tülü, tak. Şimdi metnimizi hızlıca okuyarak tekrar edelim. Ütüle, ülkü, tülü, al. Tüm tülü ütüle. Ülkü, etek, ütülü. Onu ütüleme. Ünal, ütülü, tülü, tak. Metnimizi siz de bolca tekrar edebilirsiniz. Şimdi ikinci metnimize geçelim. Tülin, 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 o laleli, etek, lekeli. Tülin, o laleli etek lekeli. Onu alma, ala, etek al. Onu alma, ala etek al. Ala, etek al. Onu ütüle. Ala etek al, onu ütüle. Ala, etek, ile, tülü, ütüle. Ala etek ile tülü ütüle.
Aman Tülin unutma. Aman Tülin unutma.
Ala, etek, ile, tülü, itina ile ütüle. Ala etek ile tülü, itina ile ütüle. Metnimizi bitirdik. Şimdi metnimizi hızlıca okuyarak tekrar edelim. Tülin, tülin, o laleli etek, lekeli. Onu alma, ala etek al. Ala etek al, onu ütüle. Ala etek ile tülü ütüle. Aman tülin unutma. Ala etek ile tülü, itina ile ütüle.
Metinlerimizi bitirdik. Siz de benden sonra bolca tekrar edebilirsiniz. Tekrar ederken videonun sesini kısıp takıldığınız yerde açıp bakabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.